Sayısız oyunda sayısız muhteşem performans. Dizi filmlerde izlediğimiz kah iyi, kah kötü, kah sinirli adam. İyi bir baba, usta bir oyuncu. Kurduğu oyunculuk akademisiyle onlarca başarılı ismi sektöre kazandırmış bir duayen. Altan Gördüm. Aralık bin dokuz yüz elli sekizde dünyaya geldi. Dört erkek kardeşlerdi. Mutlu bir çocukluk geçirdi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesine girdi. bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen sezonunda Ankara Sanat Tiyatrosu'nun kurslarına katıldı. Aslında tiyatroya olan ilgisi ve sevgisi küçük yaşlarda başlamıştı. Onu tiyatroyla, sahneyle buluşturan Karşıyaka Erkek Lisesi'ndeki kimya öğretmeniydi. Derste sözlüğe kaldırmıştı. Öğretmeni sözlüde yaptığı hareketlerden etkilenmişti. Tenefüste müdür yardımcısının odasına çağırıp "Seni okulun temsil koluna alıyoruz" dedi. Altan Gördüm, "Hocam ben yapamam" dese de "Sen tahtada yaptıklarını yaparsan senden olur" karşılığını aldı ve böyle başladı macerası. Lise sonda dokuz Eylül Üniversitesi'nin oyunculuk bölümü yeni kurulmuştu. Öğretmenleri bu bölüme girmesini önerse de babası pek çok aile gibi bu sektörde para kazanmanın zor olduğunu bildiği için buna sıcak bakmadı. Yıllarca siyasal bilgiler okumayı hayal etmişti. Babası bu yolda ilerleyip oyunculuğu hobi olarak yapmasını önerdi. Ankara'da siyasal bilgiler okurken arkadaşları da ondaki yeteneği fark etmişti. Ankara Sanat'ın sınavlarına katılmasını önerdiler. Bu öneriyi dikkate alan Gördüm sınava girdi ve başarılı oldu. Mek dergiye verdiği röportajda "Sanırım bu tutku farkında olmadan küçük yaşlarda başlıyor ya da bana öyle oldu. Yakın çevredeki insanları gözlemleyip onların özel bulduğum yanlarını kendince kurgulayıp yine onların da olduğu ortamlarda küçük gösteriler halinde sunmak ilk oyunculuk deneyimleri olarak kabul edilebilir. Sonra İzmir Karşıyaka Erkek Lisesi temsil kolundaki çalışmalarla bu tutku biraz daha elle tutulur hale geldi" ifadelerini kullanmıştı. bin dokuz yüz doksan beş doksan altı sezonuna kadar Ankara Sanat Tiyatrosu'nda oyuncu, yönetmen, yönetici ve eğitmen olarak görev yaptı. Bu arada kameralarla da tanışmıştı. Hoşça Kal Umut, Ziller, Kurtuluş, Yılan Hikayesi gibi yapımlarda çalıştı. bin dokuz yüz doksan altı iki bin yılları arasında İzmir'de yaşadı. iki bin yılında Devlet Tiyatrosu'ndan aldığı davetle yetişmiş sanatçı kontenjanından Ankara Devlet Tiyatrosu kadrosuna katıldı. Bugüne dek pek çok oyun için sayısız kez sahneye çıktı.
bin dokuz yüz seksenlerde başladığı tiyatro kariyerinde Küçük Adam Ne Oldu Sana, Rumuz Gonca Gül, Rüyadaki Oyuncaklar, Mızıkçı, Taziye, Bir Ceza Avukatının Anıları, Bir Halk Düşmanı, Nafile Dünya, Sonuncular, Yusuf ile Menofis, Yolcu, Sakıncalı Piyade, Yerdemir Gökbakır, Murtaza, Kızılötesi Aydınlık bu oyunlardan yalnızca bir kısmı. Tiyatro sahnesinde başarılı işlere imza atıyordu elbette ama bir nesil tarafından tanınıp sevilmesini sağlayan dizi film çalışmaları oldu. iki binlerin başında yayınlanan ve büyük ilgi gören Hayat Bilgisi dizisinde Panzer Emin Hoca karakteriyle karşımıza çıktı. Perran Kutman, Tarık Pabuççuoğlu, Ulvi Alacakaptan, Akrep Nalan, Atilla Olgaç gibi usta isimlerin yanı sıra pek çok genç oyuncuyla birlikte çalıştı. iki bin altı yılında İlk Aşk adlı yapımla kariyerine devam eden sanatçı Kavak Yelleri, Aşk Geliyorum Demez, Devrim Arabaları, Babam İçin, Devrimden Sonra Labirent, Canım Babam, Çakallarla Dans iki, Muhteşem Yüzyıl, Beni Böyle Sev, Şeytani Racim gibi yapımlarda rol aldı. Özel yaşamına değinecek olursak bin dokuz yüz doksan bir senesinde kendisi gibi oyuncu olan Vahide Perçin'le nikah masasına oturdu. bin dokuz yüz doksan dört yılında Alize adını verdikleri kızları dünyaya geldi. Meg dergiye Babalar Günü'nü özel verdiği röportajda "Baba olmadan önce de bebek beklediğimizi öğrendiğimde zaten o güne kadar yaşamadığım büyük bir mutluluk içime doldu. Tabii bu mutluluk daha önce bilmediğim bir şey. Bir yandan da herhalde çok büyük bir sorumluluk demekti. Benim rahmetli babamda da benim gördüğüm şey oydu. Yani büyük bir güvenilirlik, büyük bir sevgi ve o varsa birçok şey çok kolay halledilebilir hissi" ifadelerini kullanmıştı. Mutlu bir aileleri vardı. Baba kız geçtiğimiz yıllarda akşam nokta com'a röportaj vermişlerdi. Altan Gördüm bu röportajda ben onu hala bir bebek gibi görüyorum. Severken de öyle davranıyorum. O da baba artık büyüdüm diyor ama bazen o da bebek gibi davranıyor. Güzel şeyler bunlar. Ben ailelerin çocuklarına belli bir birikim aktardığına ve bilinç verdiğine inanıyorum. Okulda aldığı eğitimden sonra o bilinç çocuğun ileride hayatta tek başına yürümesine de yardımcı olur. Tek başına zor da olsa bazı kararları alıp uygulamasını sağlar. Alize ile aramızda sevgiye ve saygıya dayanan öyle bir ilişki var demişti. Altan Gördüm bayram sabahlarının aile için özel bir zaman olduğunu belirtip mutlaka beraber kahvaltı ederdik. Hala da ederiz. O gün Alize'nin birlikte yapmak istediği ne varsa ailecek onu yapardık. Biz sektör olarak herkesin evine döndüğü zamanlarda çalışmaya giden insanlar olduğumuz için özellikle tiyatroda bayram günleri gerçekten bizim için bayram gibi olurdu ve hala da öyle ifadelerini kullanmıştı. Aralarındaki ilişki baba kız ilişkisiydi elbette ama aynı zamanda arkadaş gibiler. Her şeyi konuşabiliyor, dertleşebiliyor, Birlikte yemeğe gidiyor, sohbet ediyorlar. Kızları Alize de anne babasının yanında kulislerde, setlerde büyüyordu. Bu sebeple o da oyunculuğa yöneldi. Vahide Perçin, Altan Gördüm çifti başta kızlarının oyuncu olmasına çok sıcak bakmadılar. Sonuçta bu işin zorluklarını bizzat yaşamışlardı. Ama Alize Gördüm kararlıydı. Hem yurt dışında psikoloji okudu hem de oyunculuk eğitimi aldı. Muhteşem Yüzyıl, Anne, Aldatmak gibi yapımlarda karşımıza çıkan bir oyuncu oldu. Bu arada Altan Gördüm iki bin dokuz yılında Vahide Perçin'le birlikte İstanbul'da Akademi otuz beş buçuk Sanat Evi isimli oyunculuk okulunu kurdu. O tarihten bu zamana kadar çok sayıda mezun verdi Oyunculuk Akademisi. Sektöre birçok yetenekli isim kazandırdı. Ekin Koç, Hande Doğandemir, Leyla Tanlar, Sarp Can, Çağlar Ertuğrul, Aslıhan Malbora, Giray Altınok, Pınar Deniz ve Gökçe Eyüboğlu bunlardan bazıları. Vahide Perçin'le mutlu bir evlilikleri vardı aslında ama hayatın kötü sürprizleriyle karşılaştılar. Vahide Perçin meme kanserine yakalandı ve uzun bir tedavi süreci geçirdi. Her zaman dimdik duran Vahide Perçin bu hastalıkla da sonuna kadar savaştı ve kanseri yendi. iki bin on üç yılında ise Vahide Perçin ve Altan Gördüm boşandı. iki bin yirmi üç yılında Bloomberg H T'nin sevilen programı Fatih Altaylı ile birebir programına konuk olan Altan Gördüm, yol arkadaşlığımız devam ediyor. Ayrılırken o da ben de bize yakışan şekilde olsun dedik. Kızımız var, yol arkadaşlığımız devam ediyor. Çok iyi bir dostluğumuz var. Bana bir şey olsa önce o koşar dedi. üç yüz altmış T V'de yayınlanan Gökay Kalaycıoğlu ile üç yüz altmış derece programına konuk olduğundaysa yirmi bir yıllık eşi Vahide Perçin'le neden boşandıklarını ilk kez anlatmıştı. Yıllar önce kanseri yendiğini de itiraf etti. Ünlü oyuncu bir neden olması gerekliydi. Vahide benim en iyi arkadaşımdır. Ortaklığımız devam ediyor. Evlerimiz çok yakın. Yaz tatillerine beraber gideriz ve özel günlerde birlikte yemek yeriz. Ben dünya görüşü olarak her şeyin bir üretim olduğunu düşünüyorum. Biz şu an bir üretimdeyiz. İkili ilişkiler de öyledir. Sevgi, dostluk, hayata bakışında bir şey üretirsin. Bir süre sonra patinaj yaparsan kimse kimseyi yıpratmasın. İlişki yürümüyorsa dostça ayrılırsın. Bu kadar basit dedi. Yıllar önce cilt kanserini yendiğini de söyleyen usta oyuncu sözlerine şöyle devam etti. Vahide rahatsızlık geçirdi. Ben de bir buçuk yıl sonra benzer bir rahatsızlık geçirdim. Bana da önce Vahide koştu ve o baktı. Ben de ciltle ilgili bir rahatsızlık atlattım. Olayı basına yansıtmadık. Erken teşhisti. Vahide'nin kontrolü için bir cilt doktoruna gittik. Kullandığım ilaçlardan dolayı lekeler vardı. Doktor alnımdakini görünce ben onu beğenmedim, bunu alalım dedi. Beni bir cerraha yönlendirdi. O da onu alarak dikiş attı. Bir hafta sonra gittiğimde bir iyi bir kötü haberim var dedi. Kötüyü söylemesini istedim ama bunu duyacağımı hiç beklemiyordum. Tümör varmış ama erken yakalamış. Kaşımı kemiğe kadar açarak diğer kaşımdan parça alarak koydular. Tümör kemiğe ulaşmadan alındı.
Yaşanan tüm aksiliklerin arasında Altan Gördüm sanat yaşamını sürdürdü. iki bin on üç iki bin yirmi yılları arasında kameralardan uzak dursa da iki bin yirmide Gel Dese Aşk adlı yapımda çıktı karşımıza. iki bin yirmi iki yılında ise sürpriz bir projedeydi. Hünkâr rolüne hayat veren eski eşi Vahide Perçin'in bir önceki sezon veda ettiği Bir Zamanlar Çukurova'ya Haşmet Çolak karakteriyle katıldı. Bu güzel sürprizle izleyicileri mutlu ettikten sonra Yalnız Kurt'ta rol aldı. Son olarak Şahane Hayatım adlı dizide Macit karakterini canlandırdı. Sağlığı yerinde olduğu sürece üretimin içinde olmak istiyor. Biz de usta sanatçıya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.